Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Erçel'in işiyle ilgili ise şunları söyledi. Setlerde çok ciddi bir sorumluluğun üstlenmeyi, ekiple uyum içinde çalışmanın önemini, geçirilen uzun çalışma saatlerinden sonra sabırlı ve anlayışlı kalabilmeyi, çalışma arkadaşlarımla empati kurmanın önemini öğrendim. Ee, hala da öğrenmeye ve değişmemeye devam ediyorum. E, belli bir tanınırlığa ulaştıktan sonra iyi kötü çok fazla eleştiriyi sindirip bu eleştirileri kendimi geliştirmek için avantaj dönüştürmeye çalışmak beni ilk zamanlarda çok zorladı. Her karakterler birlikte yani bir kapı aralarını, e, aralanıyor ve her bir birinde ayrı yönler, ayrı duygular keşfediyoruz arkadaşlar. Ee, Erçel söyledi bunları. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip izliyorsunuz. Hoşça kalın.